Bu konuda bilgisiz olduğuma inanmıyorum. Saat severler, saat almayı düşünenler, eşine, belki de bak bu hanımefendi eşine hediye beğenecek. Birazdan erkek saatlerle ilgili düşünemediğiniz kadar anlamlı bir saat başlıyor hayatınızdaki. Şimdi o tarihi UFO'ya geçelim. Bu arada bunu büyük ihtimal YouTube video kısmına da atarız. YouTube video olarak izleyenler tam şu an bir like atıp beğenirse, bir de bir abone olursa çok mutlu oluruz.
Evet.
Şimdi kolay başladı.
Şimdi Tissot benim sevdiğim bir saat markası modeli. Böyle markalı modelle konuşacağız herhalde bunu. Yani saat, ikonik kol saat konuşuyorsak
Ben saate bakarım. Saate bakarım. Çok marka topuna girmem.
öyle mi?
Resimli mesimli bu işler boş iştir. Soldaki Tissot'u al geç. Çok kibar.
Aynen. Aynen Tissot'u alalım.
Saat dediğin sakin olmalı abi.
Peki şunu sorayım sana.
Mesela bak soldaki saçmalık ve sağdaki saçmalık derim bu ikisine.
Deri kordonda var mısın? Deri kordonda var mısın?
Olabilirim.
Ben yokum.
Olamam diyemem.
Mesela direkt. Benim saatte çizgilerim keskindir. Burada en azından saat olduğu için sağ seçerim. Yani sol.
Sadece saat olduğu için ben de sağ diyorum.
Aa.
Mesela bak neden marka konuşmam? Bu yüzden markasız sadece tasarım konuşacağım. Şimdi soldaki saat Rolex. Şimdi Rolex ve sağdaki saat arasında çok ciddi bir fiyat farkı var.
Evet.
Zaten berbat yani görüntülerini tamamen değiştir. Sağdaki Rolex olsun, sağdaki Rolex'i seçersin. Seçecek olsan. Parası fazla diye. En kötü satarsın anasını satayım. Ama sadece tasarımsal konuşacak olmamın sebebi bu.
Ya soldaki bir de sanırım yanılmıyorsam giriş seviye bir Rolex. Oyster Perpetual.
Evet.
Yani ama işte yine de sol ama ben solun çok gideceğini düşünmüyorum. Çok daha iyi
Ben de sol diyorum.
Ben soldaki saati ben bayağı beğendim.
Rolex modelleri var.
İyi bir saat mi o?
Ben çok beğeniyorum. Ben çok beğeniyorum. Benim çok beğendiğim Rolex'lerden biri bu.
Benim çok tutmadığım Rolex'lerden. Benim tuttuğum Rolex'i de birazdan zaten gelir bence, vardır. Aa. Soldaki hem çok pahalı bir model ama fazla lacivert.
Şimdi soldaki bir kere çok pahalı bir saat. Bilmeyenler için onu söyleyeyim önce.
Tabii tabii. Aşırı pahalı. Ay, hani uçuk pahalı.
Ciddi pahalı bir saat.
Rolex'ten pahalı değil mi?
Evet, Rolex'ten pahalı.
Yani
Sağdaki saat hiç güzel bir saat değil gibi duruyor.
Sağdaki saat çirkin bence de. Ben de sol diyorum ama soldaki saatin de tasarımını çok beğenmedim. Ben bunu en başta söyleyeyim. Saat UFO'sunun en başında söyleyeyim. İçi bu kadar kadranlı saat sevmem. Ama bu bölüm sol.
aynen. Oo, yine sol bence. Yani sol zaten az öncekinin klasiği ve daha şıkı bence.
Şimdi bak ben size bir şey söyleyeyim. Sağdaki gibi saatler için şunu söyleyeceğim.
AP.
Saat saati göstermiyorsa ondan hiçbir halt olmaz.
Çok iyi yorum.
Saat saati gösterecek abi.
Şimdi şöyle, senin o takıntına şöyle bir cevap vereyim. Ben de mesela bir tane Seiko 5 var. Biraz eski böyle 70'li model, 70'li yıllardan. Ben mesela kurulmasına rağmen onu koluma taktığım zaman kurmuyorum. Yani benim için saat sadece bir hani bilezik gibi, bileklik gibi kullanıyorum. O yüzden saati göstermesi
Zaten saat bir erkek aksesuarıdır. Böyle bakmak lazım saate.
evet. Sağdaki benim en sevdiğim Omega modeli ve en sevdiğim 2-3 saat modelinden biri. Seamaster Omega. Ve benim Omega'da favori saat markam. Yani o yüzden
Seamaster güzel bir seri. Bu da o serinin güzel bir saati. Solda biraz kaos var.
Omega'cıyız.
Ben sağdan giderim.
Ben de sağcıyım.
Ben sağı daha çok beğendim.
Sağdan devam. Seamaster inanılmaz saat. Yani yine sol sol yani.
Saate benziyor diye sol.
Oh. Rolex Rainbow değil mi sağ?
Hayır, ikisi de Patek Philippe.
Ha, Rolex'in de Rainbow var ya, benzemiyor yani.
İkisi de Patek Philippe. İkisi de korkunç fiyatlar. Özellikle sağdaki benim bildiğim en pahalı saatlerden biri.
Evet.
Soldaki de öyle tabii de.
Solu takarız ya. Bak deri kordon ama sol daha aynen.
Solu çok güzel takarım biliyor musun hakikaten.
Sol bir takım elbiseyle falan inanılmaz.
Sol İlmi'ye de yakışır. Bak İlmi, sana bu tarz kayış yakıştırıyorum ben. Saat takacaksan bir gün.
Benim hiç saatim yok abi. Yani öyle bir zevkim olmadığı için.
Ağlatma lan beni.
Güzelsiniz ya.
Vallahi hiç saatim yok.
Yani bunu
Ben sol ya bu.
Ben de sol.
alamam ama bir günün birinde sana bir saat alacağım. Bir şu güzel deri kayış. Sana deri kayış iyi gider. Ten rengine.
Teşekkür ediyorum.
Bu arada soldakinin fiyatına baktım, 229 milyon lira. <laughs> Hani merak edenler için. Pahalı diyoruz da ne seviye pahalı olduğunu duyun diye söylüyorum.
Sağdaki Hamilton. Hamilton'ı çok severim. Hamilton'ın güzel bir serisi bu bir de.
Evet.
Değişik de duruyor. İyi bir eşleşme yakalamış. Soldaki de olarak değişik bir saat. Soldaki de çok tarihi eski bir model. Ben sağ diyorum ama.
Ben sağı seçiyorum ya aynen.
Ben Hamilton'cıyım.
Ben solu seçmiyorum, sağı seçiyorum.
Burada
Sol hiç beğenmedim.
sol, aynen solda biraz, sol biraz şey gibi, eski bakkal kantarı gibi.
Aa, Grand Seiko senin saat. Ama bu model değil değil mi?
Grand Seiko bu model değil. Grand Seiko bende var ama bu model değil. Güzel bir saat. Özel bir saat.
Hı hı.
Ben saatte Japon'a biraz daha yakınım İsviçre'ye göre. Aslında İsviçre'dir ama ben biraz daha Japon'a yakınım. Seiko'ya biraz daha yakınım. Seiko'cuyum hatta ama bu da güzel bir saat.
Ben sağdakini daha çok
Ben
Ben sağdaki Omega modelini, yani Omega'yı zaten çok seviyorum.
beğendim.
Sağdaki de sevdiğim Omega modellerinden. Hani Seamaster'a göre biraz daha pahalıdır ama bence çok şık. Yani Grand Seiko'dan daha şık bence Omega. Sağdaki.
Yani sol.
Ben sağdakini seçtim.
Sol ya. Ben sağdaki tarz saatleri sevmiyorum.
Ama sağdakinin esprisini anladınız mı? Bu çocuğun bacağı dakikada, herifin kafa saatte.
Hı hı.
Ve saatler geçtikçe bu yer değiştirecek, bu da dönecek.
Yani ben bu kadar konsept saat sevmiyorum.
Süper lan. Ben bunu takarım abi. Bu çok iyiymiş. Sağ. Bayıldım buna.
Ben sol derim.
Bunu takarım. Candaş Tolga Işık'a bunu taktığım hafta katılırım. Onun o <laughs> dandik saatin karşısında benim saat ağır parlar. Sağ diyorum.
Ben sol. Hilmi'me kaldık.
Ben de sol diyorum ya. Sağdakini hiç beğenmedim ben.
Adamsın. Oo. Şimdi yani sağ bence.
Bence de sağ iyi de bir markadır. Vacheron Constantin galiba. Doğru görüyorsam. Evet o.
Hı hı.
İsviçre saati. Çok çok iyi bir markadır.
İsviçre saati ve Japon saatinin farkı ne?
Saatin iki ülkesidir ya. Çok bir fark hani İsviçre saatleri şöyle olur, Japon saatleri böyle olur diyecek kadar bu işi bilmiyorum ama
Hayır.
Ya mekanizmaları
Hayır
bu bir İsviçre saati.
farklı oluyor.
görünce diyorsun ya.
Mekanizmaları farklı oluyor. İkisi de saatte iyi iki ülke. Öyle diyeyim sana. Ya İngiliz futbolu, İspanya futbolu gibi düşün mi?
Sol. Bak sol bir de iyi kayış ya.
Evet.
Çok iyi kayış. Böyle bak şöyle bir saat yok bende mesela.
Sol aynen yani.
Bu kayış saatim hiç yok.
<coughs>
Soldaki saat şık evet.
Soldaki saat fena durmuyor.
Kasa çapını büyük mü seversiniz küçük mü?
Kasa çapı 46 falan, 46 ve üstü benim bilek anca yiyor.
Küçük daha güzel.
Bir tane mesela 43 mine iyi bir saatim var. 43 falan galiba. O mesela çok ufak duruyor kolumda. Soldaki çok klasik bir saat.
Ben soldaki klasik saati Casio severler hattına bir tur ilerletelim diyorum. Casio harbiden saatte
Bir de ben bu sağdaki tip saat sevmiyorum. Bence bir erkeğe bu kadar da şey yakışmıyor ya.
Soldaki saati rahmetli dedem çok kullanırdı ya.
ya soldaki saat gerçekten hani iyi saat. Yani amacın saate bakıp saati anlamaksa iyi baya. Hmm. Ben böyle biraz kare kadranları falan seviyorum. Onu söyleyeyim. Yani bu tarz şey kadran demişim. Kasaları seviyorum.
Solda yine ikisi de çok pahalı markalar. Hem Patek Philippe hem Lange Söhne ama
Aşırı pahalı. Ben pateki alayım ya. Soldaki pateki alır takarım hatta öyle diyeyim sana.
ikisi de Rolex'ten pahalı saat bu arada, onu söyleyeyim. Hele soldaki yani.
Tabii tabii.
Soldaki hakikaten.
Uçur uçur uçar.
Sağdakini hiç beğenmedim.
Sol. Of. Sağdaki Richard Mille kasa tipi.
Sağdaki Acun Ilıcalı'nın da meşhur saati var bir tane mavi. O marka Richard Mille.
Richard Mille'in saati mi sağdaki zaten?
Richard Mille sağdaki.
Soldaki Cartier. Cartier de iyi marka.
Ya burada
Ama tabii aralarında çok ciddi bir fark var. Fiyat farkı var. Onu söyleyeyim.
Richard Mille aynen. Bu çok pahalı.
Sadece fiyat farkından değil, ben kasa yapısı vesaire olarak da sağ beğendim ama yani bir saatin içinde bu saçma sapan yazı mazı işlerin hoşuma gitmedi. O yüzden solu takarız ya.
Ben de sola alayım ya. Yazı olmasa kasa harika bu arada. Yani falan.
Ben de beğendim kasayı.
Seiko Fuji.
King
Fuji iyi duruyor.
Sağ sağ
Seiko'da kullandığım bir saat. Sağdaki saatten de Mehmet Demirkol'da var. Fuji'nin içinin rengi müthiş. Bayıldım. Bence çok yakışıyor o tarz bir saat.
Ama sağ bence ya. Sağın kasası çok daha iyi. Ben solun iç rengini beğenmedim.
Sağ daha da iyi bir saat zaten bu arada.
Sağ ya, sağ alayım. Monaco'yu alayım.
Ben Fuji'yi beğenmiştim.
Hangisini derseniz. İkisi de iyi bu arada yani. Çok kötü değil de soldaki de.
Ben de Fuji'ye yakınım. Biraz bu mavi, kırmızı, beyaz, işte kordon siyah, bu kontrast hiç hoşuma gitmedi ya.
Seiko Presage F77.
Seiko Presage iyi saattir. Sağdaki
Ben Seiko Presage'ı alır takarım ya.
ben de Presage diyorum.
Harbiden iyi saat. Presage iyidir. Seiko iyidir, Presage iyidir. Oo, Daytona. Paul Newman Daytona bir de.
Sağ, soldaki özel seri gibi bir şey. Sıkıntı bir fiyatı var.
Özel seri Rolex Daytona değil mi? Paul Newman.
Ben yani Rolex diye onu üst tura geçirmem. Ben Heritage'ı daha çok beğendim. Çok güzel bir saat.
Ben sadece Rolex diye değil.
Longines. Hatta şu saatim olsun ve takayım çok isterdim. Bak bu tura kadar bir sürü saat gördük. Şu saatim olsun takayım isterdim. Çok güzel duruyor.
Bence ben senin mantığından uzağım. Bence mesela bir saatin özel üretim olması, özel seri olması daha değerli yapıyor. Ve soldaki ayrıca çok şık bir saat. Ben o yüzden Paul Newman Daytona diyeceğim. Sol iyi duruyor bence yani.
Ben sağdakini daha çok beğendim.
Okey.
Gözü vardır kardeşimin.
Adamdır.
Ben hiç anlamam bak dediğim gibi ama sadece kozmetik bir yorum yapıyorum.
Sağdakini takarım ben.
Ben
Solun iç rengine uzağım.
Kermit'i beğendim ben.
Ben de kermitçiyim.
Okey. Ah, abimin saat geldi. Grand Seiko Metropolis.
Bendeki saat bu değil lan galiba. Hikaye dümen.
Soldaki en pahalı saat markalarından biri değil mi? Yanlış görmüyorum. Neydi? Ne yazıyor içinde? Sen görebiliyor musun abi?
FP Journe.
Çok çok pahalı bir marka.
Ben yine de benim saat derim.
Soldaki. Senin saat daha iyi aynen bence de. Görürüz estetik açıdan.
Senin saat güzelmiş, ben de beğendim.
Inter Miami Edition'a. Messiciler ekran başına.
Hiç beğenmedim onu ama sağdaki de çok kötü.
Sağdaki kötü ya.
Ben sol diyorum yine de.
Sol.
Evet, sol.
Ben aynı Inter Miami Edition'ı alırız.
Oo.
Red Bull. Ben
Red Bull.
Kırmızı
Red Bull'u takarım ya. Red Bull harbiden iyi duruyor.
Dolce Vita'dayım ben ya.
Abi bu renk bize yakışır mı mesela sence?
Yok.
Üçümüze de gider mi?
Ama öyle bir şeyle kombinleyeceksin abi.
Yok abi ya. Sol iyi de solu mesela yani üçümüz de bence takmayız.
Dolce Vita.
Sağ ama birçok kıyafetinde gider.
Ben sol.
Ben sağdayım ya. Hilmi?
Ben Red Bull dedim ya.
Red Bull sağ.
Duymadınız mı?
Duyduk. Aa, banana tambor. Burada da bananacıyım işte.
Aa, burada ben de solcuyum.
Ben bananayı daha çok beğendim. Daha şık ve dikkat çekici duruyor.
Ben de banana. Ben de bananacıyım. Daha tasarım bir saat.
Takar gezeriz.
Bir de bir saatçinin saati.
Hı hı.
Öbürü saatçi değil. Oo.
Frank Müller Casablanca. En klasik Frank Müller modellerinden. En iyi Frank Müller modellerinden.
Çok güzel saat. Çok güzel saat.
Ben solu ilk 16 adayım diyorum şimdiden.
Casablanca bence.
Şimdiden ilk 16 adayım sol. Kurtlar Vadisi'nde görürüz herhalde bundan bol bol. Öyle hatırlıyorum. Hublot sevdiğim.
Zenit ve Hublot var.
Hublot'dayım ben ya.
Hublot'dayım ben de. Daha sade bir görüntüsü var.
Sağdaki mi?
Evet.
Aynen sağ.
Sağdaki bence de. Bu da sağdaki.
Crash. Bu da Cartier'in çok özel bir serisi.
G, G, G.
Cartier'de var. Bir de Amerikalı bir markanın daha var. Bunun çakması, o da çok güzel saat. Onun tam markası şimdi aklıma gelmedi. Ama o saati de bulursanız öneriyorum. Bu Crash gibi bir saat mutlaka bir gün bir yerde istiyorum. Çok farklı bir tasarımı var. Yani böyle sanki saat erimiş gibi, eriyor gibi. Yani böyle bir şeyin...
Bir tablodan esinlenme işte ya. Dali'nin tablosu.
Aynen. Aynen öyle. Çok güzel bir saat. Yani hakikaten böyle tasarım bir şey takmak isterdim.
Ya Adana Vlog'u dikkatle izleyenler görmüştür. Bende G-Shock var. G-Shock çok sevdiğim bir seri. Yani daha fazla G-Shock'um olsun isterim. Ben G-Shock diyeceğim o yüzden. Beğeniyorum G-Shock'u yani.
Benim hiç G-Shock'um yok biliyor musun?
Kesinlikle olsun. Ben sana diyeyim. G-Shock hani hele bu yeni çıkan seriler, bu mesela ekrandaki yeni seri G-Shock gerçekten çok şık.
Ben çok beğeniyorum da nasip olmadı. Ama güzel hakikaten.
Ve hani ömürlük saat yani. Direkt alıyorsun, 20 yılını kapatıyorsun.
Ama ben burada Crash'çiyim.
Ben G-Shock'tayım. Sağ.
Ben Crash ya. Dali'nin tablosu.
Crash abi çok farklı.
Oh, Rolex Hulk. Ben bu tarz konsept Rolex'lere bayılıyorum.
Ya konseptinden çok uzak, şeyi de çok iyi.
Sprite, Pepsi, Hulk Rolex.
Yani yeşilin tonu, işte sadeliği vesaire, bu tarz bir Rolex çok iyi ya.
Evet.
Bence de Hulk güzel.
Tissot PRX.
Bu da çok herkeste var galiba. İnanılmaz popüler bir saat.
İlker Çınar saatidir. İlker Çınar takar.
İnanılmaz popüler bir saat.
Ama şık. Gerçekten şık.
Oğlum bu PRX var ya, inanılmaz popüler.
İlker Çınar hatırına sol. Fakum PRX'cidir.
Sol sol. Ben hayatta bu kadar alınan bir saat görmedim abi.
Sen harbi milletin saatine dikkat ediyor musun?
Oğlum ben herkesin saatine dikkat ederim.
Cartier Balon. Çok da güzel bir saat.
Cartier balon yani.
Cartier zaten müthiş bir saat. Yani saat üretici sadece saat markası değil ama saatleri müthiş yani. En baba serisi daha gelmedi. O